Annem Mutfakta kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yiyenlerin kremalı sandığı, aslında içerisinde krema olmayan, rengi koyulaşmayan harika bir mantar çorbası yapacağız. Tüm püf noktaları ile birlikte buyurun tarife geçelim. Ben mantarı yıkamadan kullanmayan taraftayım. O yüzden eğer benim gibi yıkıyorsanız bekletmeden hemen doğramaya başlayalım. iki yüz gram mantarı minik minik doğruyorum. Rengiyle, kıvamıyla, lezzetiyle şans verilmesi gereken bir çorba. Ne demek istediğimi denerseniz anlayacaksınız. Lütfen yorumlarda da benimle sonucu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Normalde süzme çorbalar daha çok hoşuma giderken bu çorbada mantarların dişe gelir olması ayrı bir güzellik katıyor. Tenceremize göz kararı sıvı yağ ilave ediyoruz. Sonrasında mantarlarımızı ekliyoruz. Yaklaşık beş dakika kadar kavuruyoruz. Mantarlarımız iyice suyunu saldı. İçerisine üç yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Hemen peşinden iki su bardağı sütümü ilave ediyorum. Rengi bu aşamada size koyu gelebilir ama suyunu da ilave ettikten sonra rengi tamamen açılacak. Ve üzerine beş su bardağı suyunu ilave ediyorum. Yani iki su bardağı süt, beş su bardağı su ile tarifimiz tamamlanmış oluyor. Sizler de kontrollü bir şekilde ölçülerinizi arttırıp azaltabilirsiniz. Bu aşamada çorbanın içinde topaklanmalar meydana gelecek ama karıştırdıkça hepsi dağılacak.
Yaklaşık on dakika kadar kaynatıyoruz ve damak zevkimize göre kapatmadan önce tuzunu ilave ediyoruz. Ben yaklaşık üç çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Bunu yapmak kaç dakika sürebilir ki arkadaşlar? Harika bir çorba oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.